Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Kardeşimle birlikte. Şöyle şunu göstereyim. Çınar beni ekleyecekmiş. Şöyle kare kurt. Evet, resmini çekmiştik. Başlayalım. Kalmış, başlat hemen. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şu açılsın hemen.
Dur sen sor.
Evet.
Nerede?
Daha da. Bir de Sünger Bob güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Güzel oldu. Ama yani hiç böyle şey yok. Şöyle.
Abi çocuk manyak mı?
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyorum ben. Bir şey yapacağım. Geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaan Baba Pro 44 ile <laughs> bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar bugün iki tane video çekeceğim. Bir tane şimdi de PUBG çekeceğim de. Kan kaç, kan kaç, kan kaç, kan kaç, kan kaç, kan kaç. Bekle burada, bekle, bekle. Oha, şeyi aldı lan. Ferhat kardeşimiz. Kaan, bunlar bizi buradan çıkarmaz, sana bir şey söyleyeyim. Evet. Gel. Oha. Gerçekten Fortnite Pro. El Primo. Evet. Orta bizim şu anda. Her an bizim olmayabilir. Hello sana. Git lan. Of. Kaç kaç kaç. Kaan, ne yaptık biz? Ya of ya. Kaan ya, nasıl ölüyorsun? Arkadaşlar yenemedik. Evet, şey geldi, kupa. Ay, bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı ya.
Dur bir dakika.
Evet. Ne ki? Evet.
Püçüye, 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 püçüye.
Evet. Şöyle kan şu sen şuna git. Sen şuna git.
Püçüye, püçüye.
Kan sen şuna git. Lan kan şuna git.
Buna gittim işte.
Hızlı git.
Hurra, hurra, hurra.
Aa, Edgar baba piro. De babanız de babanız. Of ben ne yaptım az önce? Edgar'ı öldürdüm de mi?
Ben öldürdüm.
Hayır ben öldürdüm.
Ben canını azalt.
Ben işte hayır ne alaka? Sen hiç vurmadın bile. Tamam Frank'in şeyi gitti.
Frank'in ultisi çok iyi.
Senin. Ah be. Kan şu
Hayır.
Kit baba.
Biz esik miyiz?
Herhalde evet.
Ama Leon'u aldım ben, doğru ya. Leon'u aldım.
Evet. Ve kupamız 252 oldu. Ben aldım. Arkadaşlar yeni hesap bu. Eski hesabımı alamıyorum maalesef.
Ne benim yaptım.
Of bin şey geldi lan. 2. Şimdi herkes güçlendirebilir miyiz? Hayır tabii ki de. Ben biriktirip El Primo Ezru.
Ember, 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 Ember. Video çıksa
Allah'ım. Şuna basacağım.
O şey.
Lan nasıl?
O şey, yes. Yes. Yes.
O bir şey olacak da mı?
Sonunda.
899 geldi.
Sonunda.
Evet arkadaşlar kan sonunda sonunda. Başlat kan, başlat kan, başlat kan. Evet.
Sıfırdı.
Sıfırdan. Mi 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 mi.
Bibi, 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 baby, baby, baby.
Kardi kardi kardi.
Oha lan.
Evet.
Cardi, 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 Cardi.
Ben bu çalılarda pusacağım.
Neden?
Öyle. Pusmam geldi. Pusmam geldi. O yüzden pusmaya başladım. Pu ha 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 çok komiyim be anasını satayım.
Gel lan. Hadi Jackie gel. Gel Jackie. Gel. Hadi. El Primo Ezreal.
Şekil şekil.
Oo, kaç tane görev var? Mon mon Diana. No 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 no. Man man Diana Diana mon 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 Diana no no.
Edgar çok iyi.
Evet.
Yandık mı?
Hı?
Yandık mı?
Aynen bir
Up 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 up.
Arkadaşlar şu yeni karakter gerçekten güzel ya. Ben şuna gideceğim.
Yeni karakteri ben uçum.
Edgar'ı mı seçtin?
Edgar'ı iyi oynuyorum.
Bana göre bence El Primo daha iyi.
Edgar'ın oynayışı bir de şey.
Oh.
Adam hapse girmiş. Oy adam yandı.
Onu. Canım 80. Git. Git. Da gel gel. Gel ya da gel gel. Of. Brrr.
Adam
Wow. Çok zor, çok zor, çok zor. Evet arkadaşlar. Adam şurada pusuyor ha. Adam burada bak. Arkadaşını getirdi. Evet. Şöyle arkadaşlar. Tam buradalar. Sakın gitme ya da git. Ya da gitme. Helal lan sana. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Başlat Kanuş.
Tamam abi.
Arkadaşlar Brawl Stars'çılar geri döndü.
Abi yoktu arkadaşlar Brawl Stars'ta. İçin ben oynamıyordum hiç Brawl Stars. Ama artık Frank yandık, Frank'ler güzel.
Bir sürü Frank var kan yandık. Kan şuna git sen.
Frank'ler şurası.
Şuraya git. Aha oraya.
Fang, Fang, Fang alacağım.
Bir tane Frank burada.
Fang, Fang, Fang.
Oha! Kabiliyet burada lan.
Al saçlar bende var. Kanka bende var. Var, var. Hep bende var.
Şunun bir de Kur'an yemin ederim. Kur'an'ı yemin ederim. Evet arkadaşlar. Şunu öldüreceğim. Hadi kim daha iyiymiş? Hadi gel Edgar. El Primo Ace Doyo. Han canı 94 dal. Adam bize oyun yok. Ya Shelly yenge senle de uğraşmayalım. Shelly senin. Bekle. Oo. Kaan Shelly yenge beni öldürebilir diyecek. Gel gel Frank amca. Frank amca ile Shelly yenge orta. Hadi bay bay Frank amca. Bak kaçma. Abi git. Sıkıştım. Öl lan. Gel lan. Gel lan. Hadi.
Trickshot bak.
Teke iki attım. Teke iki attım. Teke iki attım.
Trickshot bak.
Oğlum arkadaşlar gördünüz. Kaç geldi? 4500. Oha.
Kaç tane? Bana açayım mı?
Ha, açalım şunları. Tamam bir tanesini sen açacaksın. Dur şunları alayım ben. Al aç. Aa, dur Jackie geldi. Arkadaşlar Jackie geldi. Çok güzel.
Şarkı, şarkı. Şimdi kesin şey gelecek.
Ender Savaşçı açılsın.
Bana silahlı adam.
Brock mu Barley mi? Tabii ki de Barley. Evet aç kan. Bir daha bas. Çıkarsa hesap senin, şaka. Oğlum senin elinde uğur yok mu?
Efsane değil mi?
Hiçbir şey çıkmıyor.
Bana da 100 tane
Jackie geldi arkadaşlar.
Şarkı, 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 şarkı.
Kaç tane paramız var ya? Sonra biriktireceğim ben.
Hadi başlat.
Bir dakika ben şey yapıyorum. Dinozor Leon. Ben Leon'u ne zaman açıyorum lan? Ona bir bakacağım ben. Biraz sonra. Hadi açıl be. Evet. Leon'a. Oha. Gerçekten güzel.
Evet. O zaman <laughs> ne alacakmışız?
Leon yoksa Spike mi yoksa uçan adam mı?
Ben nereden bileyim? Hadi başlat Kaan. Bak Edgar'la El Primo çok iyi. Bir daha böyle yap.
Aynen.
Aynen. Böyle güzel. Evet.
Hep yeniyoruz lan.
Evet arkadaşlar, yanıyoruz gerçekten de.
Evet. Evet. Abim camı açıyor. Burası çok sıcak.
Evet arkadaşlar, sizin yerler sıcak mı? Tabii ki de sıcak da yani böyle kaç derece?
Dardıyı açın bakın.
Biz İstanbul'da oturuyoruz. Kan şunu şey yap. Şunu sen al. Bak şurada pusuyor birisi.
Tamam.
Birisi de burada. Kan yandık. Tamam. Ya. Ben hop ters köşe. Hop. <laughs>
Etrafı
Dişi kırılmış. Şeyin El Primo'nun yenildiğinde.
<laughs>
Evet.
Benim de kırıldı.
<laughs> Oha ne lan? 50 düşman yok etme. 25 düşman yok etme. Oha. Evet. Görev mi değiştirdik?
Çok.
Değiştirmeyelim. Güzel görevler.
Çok.
Şu kötü ama. Başka çünkü. Oo bak bu güzel. Tek hesaplaş. Kan savaş topuna giriyoruz. Bir dakika bir bakayım görevlere.
Ne?
Evet. Aslında aynen ya, hadi oynayalım. Kan başlat. Ama hadi ya. Ellerime böldüm. Neyse ki.
Leon seçiyorum. Leon, Leon.
Sen ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Leon.
Oha ya. Adamlar baba piro.
Bio, bio.
Sen şunu al.
Baba bio. Baba bio. Baba bio.
Sen şunu al.
Baba bio. Baba bio. Baba.
Şöyle ben de bunları alayım da adamlar tabii ki de izin verirse.
Eşek adam.
Gerçekten de eşek adam.
Evet arkadaşlar. Şu Jack'i alırım ben. Jack'i bye bye. Bye bye. Kolaydı.
Ha, ikinci.
Erkan şunları temizleyelim artık değil mi be? Evet. Onlar bile temizliyor. Temizlemek çok iyidir. Aa, benim bir tane daha görevim oldu. Bir tane daha yapmam gerekiyor.
Abicim oyunu hiç oynamıyorum. Bana dolar da bana.
Bana da görev var oğlum.
Ben de aldım yani.
Ya sonra sen yaparsın görevini. Efsanevi! Efsanevi! Arkadaşlar.
Efsaneli! Efsaneli!
Tamam bir dakika sakin ol. Hadi Leon. Leon bismillah.
Allah'ım Allah'ım.
Arkadaşlar ya.
Anne.
Sevindik ya.
Allah'ım.
Sevindik ya. Ya sevindik ya. O kadar niye vermedin Supercell? Of ya. Çıksaydı delirirdim. Deli deli oldum da taşa.
Ben yemin ederim lafla geldim. Saniye.
Evet Jackie geldi. Şunu bir şey yapalım da gel. Hadi başla. Aa doğru dur. Ben şey yapayım. Oğlum sonra seçersin.
Ama benim de
Video dışında sonra yaparsın görevini hadi. Bir tane seç. Evet Michael Jordan.
aynı şey.
Evet.
Bakalım. Tanıyor oyunların ustası alıyor. Da.
Müzik falan.
Efsane.
Evet arkadaşlar hadi Kaan.
Ben de benim
Ne diyorsun oğlum? Evet.
Abi ben şunu almadım bak.
İyi.
Ben şu Mortis şeyini almadım kıyafetini.
Al o zaman.
Kıyafetini. Ama neden dalmış bana?
Merhaba lol.
Bu çok sıktığı için aldım bunu.
Ben senin için şeyi kasıyorum.
Hayır!
Sakin ol. Lan. Kan dur kan. Yapma vurma. Şöyle bir.
Kar başa sardım dora kar.
Tamam saldır onu. Elini çıkar onu. Oğlum vurma vurma.
Lan oğlum vurma lan.
Çıkardım mı?
Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Anlatsana niye vuruyorsun? Ne yap?
Kaan şu Lola'yı da öldürmemiz lazım.
Böyle iyi değil. Lelo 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 lelo. Lelo lelo lelo.
Kaan oraya gitme.
Gitme demiş. Doğru gidiyorum. İndi.
İndi de nereye indi? Dur benim de arkadaşım gelebilsin. Onunki önce gelecek biliyorum. Evet, benimki önce gelecek. Bir dakika onlar. Hadi yallah. Evet arkadaşlar. Yeniyoruz ve yeniyoruz. 10 kademe olduğum şeyde yine bir sürü görevim geldi. Yine bir sürü görevim geldi.
Dönelim.
4046 şey. Oha. Yine iki tane kutu açacağım. Evet. Barley'e basalım.
Tam da şimdi.
Tamam bekle açacağım. Dur niye? Evet. Dur şunu ben açayım önce bir. Süper Ender. Kaan çıkart lan hadi. Dur.
Efsane çıkartırsam ne diyorsun bana?
Helal olsun. Hadi. Bas bakalım. Aynen çıktı. <laughs> Evet. 6. Hadi alalım. Alalım şeyi, Barley'i.
Yes be! Yes! Yes oğlum.
Evet. Yeni destansı karakter açılıyor. Tabii ki de Emz değil bu. Ha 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 ha. Bay bay Emz. Bay bay. Evet arkadaşlar ya da bir iki el daha oynasak hadi Kaan. Hızlı.
Hadi on.
Ha, 11 mi? Niye açmadın oğlum bunları? Bunları açman gerek ha.
Açacağım sonra.
Tamam hadi gel başla. Sonra da açarsın. Bay bay.
Bu boy.
Tamam.
10 kere de oynayak bitsin.
Oha oha.
Kaç kere oynayak?
Sen bilirsin.
2.
Evet 2.
Ya da 100.
Hayır olmaz.
50.
Olmaz.
20.
Olmaz.
10.
Olmaz.
5.
25.
Olur.
Olmaz. 2 oğlum sus ya. Evet. Şunları. Şunu da sen alırsın, şaka şaka.
Eren'in en sevdiği karakter, Eren'in en sevdiği karakter kim?
Hayır ya. Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, bunu yenemedik maalesef. Ne yapalım?
Abi ben şimdi şeyle oynayayım mı abi? Ben. Eksi.
Tamam al oyna. Ben de şey değil alacağım.
Abi hemen ben de kıyafeti var.
Ama şeyi açacağım maalesef. Savaş topu.
Ay!
<laughs>
Neden ki?
Öyle görevim var.
Ama ben ondayım.
Bakalım mavi takım mı kırmızı takım mı? Maç başladı. Evet, çok güzel ilerliyorlar. Ayaz çok güzel ilerliyor. Hele ki Ayaz büyük. Ver pası, ver kan. Ver kan. Helal sana.
Bana attın.
Ben attım bak.
Ama şey, ben sana yardım ettim.
Hadi bakayım. İşte ayrılma fark.
Ya
Sus ya, ne diyorsun oğlum? İşte sen bana asisti yaptın, ben de gol attım abi. Bak onlar ne güzel oynuyor. Ah, birazcık onları oyaladım siz gelene kadar. Ama siz neredesiniz? Kaleci Muslera. Kaleci Muslera. Kaleci Muslera. Muslera yok. Oralarda Muslera olurdu işte. Muslera yok. Muslera şaka şaka. Tamam ver pas, ver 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 ver. Arabası erkeğin pası, hadi ver. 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 Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ah ben çok kötü oynuyorum. Kamba 1.44 gol attı, maç bitti. Evet, kolaydı.
Efsanevi. Bismillah. Bir dondu bir. Barley'in kostümü geldi ya.
Biliyorum.
Bu kim ya? Ak çakacı bu kim ya? Of. Yine geldi, yine geldi.
Bu kadar.
Bunu da ben açacağım yine. Sen yine şaka şaka sen aç. Nerede? Nerede?
Darbaka sandım.
Lan nerede? Ha şey. Gerçekten nerede lan? Ha şey çıktı. Bu çıktı aynen. Ne? Kaan bir çıkacağım senden bir. Bir şeye bakacağım. Neymiş? Evet arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ay burası neresi? Şuna gidecek ya. Heh. Ha blokla ve saldırı. Evet arkadaşlar bunu da bir yatak bitirek. Ama seninle olmuyor. Ulan ben yanlışlıkla El Primo'yu yükselttim. Neyse. Ya abi tamam açıldı, eşyalar açılsın. Ne yapabilirim? Evet. Böyle oynayalım.
Benim de çağır.
Sen olmuyorsun ki. Arkadaşlar bunu da atalım bitirelim. Sen de oyna bir tane kan bir el bir şey. Oyna. Bitirelim hemen. Video uzun oldu. Evet. Adam bence beni yenemeyecek.
Lan bu adam da.
Şimdi O K L O YouTuber geldi kana. Yemin ederim de. Yani şaka şaka.
Onu da efsanevi yapmış aga be.
Arkadaşlar bir de bunun ultisi doluyor ya. Kendi kendine doluyor.
Lan iki tane kişi alıyor abi. Bana ne diyorlar lan buna?
Helal olsun. Ne diyorlar gerçekten?
Darbukaya sardım. Allah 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 kardeş.
Evet arkadaşlar şimdi bunu çiğ çiğ yiyeceğim. Yedim bunu çiğ çiğ. Şimdi Barley'i zaten ezip geçelim. Ezip geçelim. Gel Barley.
Vallahi vallahi.
Bye bye Barley. Evet arkadaşlar bu da bitti.
Turu kazandın. Hadi bitti. Bitti kardeş bitti.
Oha! Görev de geldi bir sürü daha. Bitti de dedik de.
Görevleri de
Darbukaya sardık. Halla halla. Halla halla.
Evet. Allah Allah.
Açıyoruz.
Bismillah. Bismillah. Hiçbir şey gelmedi. Oh yeah.
Bir bok gelmedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.